Merhaba anne babalar, dört Baby e, Comfort Travel System bebek arabamız e, siyah kasa siyah kumaş kombinasyonu. Bu şekilde ön, ön kısmında tentesinde bir güneşlik kısmı mevcut. Ön ayak örtüsü mevcut yine şu şekilde görebileceğiniz şekilde. İçerisinde gelen yağmurluğu hem pusette hem portbebede kullanabiliyorsunuz. İçerisinde bulunan şöyle görmüş olduğunuz gibi diğer yurt dışı ürünlerinde olan bir pet e, normalde. E, ama yerli üretim bir ürün dört Baby. Şöyle kullanım kılavuzu ve garanti belgesiyle birlikte geliyor ürün. beş kollu emniyet kemeri mevcut yine. İçerisinde ön barı yanında bulunan tuştan çıkartabiliyorsunuz ve rahatça takabiliyorsunuz. Bebeği çıkartıp koyarken gayet rahat bir şekilde size kullanım sağlıyor. Şöyle ayak örtüsü tek parça halinde bu şekilde. Bu şekilde yatma pozisyonunda araç. İsterseniz oturma pozisyonuna getirmek için altındaki mandalları bağlayıp şu kısımlarda bulunan tuşlardan oturma pozisyonuna getiriyorsunuz ve bebeğiniz şu kısımda oturma pozisyonunda dört yaşa kadar kullanabiliyor. Şu port bebeği çıkarttığımızda port bebe, kasa ve puset olarak üç e, ana şeyden parçadan oluşuyor. Bu şekilde puseti takıyorsunuz. Pusetli kullanım için. Puseti mutlaka anneye bakacak şekilde takmanız gereklidir. Onun bilgisini verelim. Yine kol kısmını istediğiniz gibi boyunuza göre oynatabiliyorsunuz. Kitleyebiliyorsunuz. Şöyle pusetin tentesini açıp kapatabiliyorsunuz. Pusetin yeni tentesini çıkartıp kullanabiliyorsunuz. Yaz aylarında özellikle. Yine iç pet e, portbebede olduğu gibi pusette de mevcut. Şöyle yine kullanım kılavuzu pusette de mevcut. Gösterildiği gibi. Puset oldukça yumuşak. İç kısmı süngerden yapılıyor. Tek tuş fren sistemi bu şekilde ayağınıza kolayca açıp kapatabiliyorsunuz. E, oldukça geniş bir alt sepete sahip. dokuz kiloya kadar alt sepeti kullanabiliyorsunuz. E, tekerleri dolma teker aynı zamanda. Tekerlerde herhangi bir patlama sorunuyla karşı karşıya değilsiniz. Plastik ham maddeden yapılmaktadır. E, onun dışında herhangi bir sorunuz olursa bize WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da D M üzerinden sipariş oluşturup e, ürün detaylı fotoğraflarını veya videolarını bizden e, alabilirsiniz. İyi günler diliyoruz.